İsteğe bağlı gebelik sonlandırma işlemi için başvuran hastalarda öncelikle ultrasonla muayeneleri yapılmaktadır. Ultrasonla gebelik haftası tespit edildikten sonra müdahale yapılan haftalar içinde ise yasal sınırımız ülkemizde 10. haftadır. Müdahale için hastalardan rıza kağıdı alınır. Yasal olarak 18 yaşının üzerindeki bekar bayanlar kendi istekleriyle, evli çiftler ise eş izniyle müdahalelerini 10. haftaya kadar olabilmektedir. 18 yaş altında başvuran bayanlarda mutlaka ebeveynlerinin yasal olarak izni ve rızası olmak zorundadır. Eşlerine mutlaka yazılı olarak izin belgelerini vermeleri gerekmektedir. Yasal olarak bu prosedürler tamamlandıktan sonra genel anestezi veya lokal anestezi olmak üzere iki şekilde işlem yapılabilmektedir. Genel anestezi ile anestezi hekimi tarafından hasta sedatize edilir. Sonrasında kadın doğum hekimi müdahalesini yapar. Lokal anestezide de rahim ağzından lokal anestezik madde yapılarak rahim ağzı uyuşturulur ve gene ondan sonrasında müdahalesi uygulanmaktadır. Kürtaj işleminde hiçbir şekilde kesi, dikiş uygulanmaz. Sadece plastik steril kanüller yardımıyla rahmin iç zarına girilerek rahim içindeki dokular tahliye edilir. Gebelik haftasına bağlı olarak değişmekle beraber müdahale ortalama 3 ya da 5 dakika kadar sürer. Öncelikle steril karmen kanüllerle gebelik haftasının durumuna göre bazı numaralara kadar rahim ağzı dilate edilir. Sonrasında karmen denen bir aletle, enjektöre benzer bir aletle negatif basınç uygulanarak rahim içindeki dokular tahliye edilir. Müdahale ultrason eşliğinde yapılmaktadır. Tecrübeli bir hekim tarafından steril şartlarda yapıldığı takdirde sonraki doğurganlığına bayanın hiçbir şekilde sıkıntı gelmez. Müdahale sonrasında eğer lokal anesteziyle uygulanmış ise işlem, hasta normal günlük yaşantısına hemen devam edebilir. Genel anesteziyle uygulanan vakalarda hastanın mutlaka bir 15-20 dakika dinlenmesi, sonrasında da açlığının hızlı bir şekilde bitirilerek günlük yaşantıya devam etmesi önerilmektedir. Müdahale sonrasında vajinal bölgedeki bakteri durumuna göre, enfeksiyon varlığına göre gerekli antibiyotiği ve ağrı kesicisi verilir. Sonrasında bir hafta sonrasında kontrole çağrılır hasta. Müdahale sonrasında bayanlarda ilk gün müdahaleden dolayı ufak lekelenme şeklinde bir kanama olur. Gebelik tahliye edilse dahi kandan beta-HCG dediğimiz hormonun belli bir zaman sonrasında yavaş yavaş düşmesiyle vücut gebeliğin olmadığını 3 ya da 5 gün sonrasında anlar.
Bu şekilde gebelik hormonunun düşmesiyle 3 ya da 5 gün sonrasında adetin ilk günü gibi bir sancıyla tekrardan lekelenme şeklinde kanamalar başlayabilir ve bir hafta sürebilir. Bir hafta sonra kontrol, 15 gün boyunca havuz, cinsel ilişki, deniz yasaktır. Bunlara uyulduğu takdirde hiçbir sıkıntıyla karşılaşılmaz.